Merhaba arkadaşlar. Bugün hedef beş oynuyoruz.
Evet, bugün hedef beş oynayacağız.
beş oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, görüldüğü gibi malzemelerimiz çok basit. Mavi renk ve kırmızı renk pullarımız var. Şimdi oyun nasıl oynandığı şurada yazıyor. Hedef beş oyunumuzun şurada şöyle görünüyor. Ya çaprazlama aynı renk yapacağız.
Hı hı.
Ya şöyle dikine. Şurada dikine var. Şöyle enine ve çapraz. Ne renksek ondan beş tane ne yapmamız gerekiyor? Aynı rengi yan yana alt alta çaprazlama getirmemiz gerekiyor.
Evet. Bir de, bir de ne var?
Anladın mı Eda'cığım?
Düz, alt düzü yan ve yan. Bu tarafa yan, bu tarafa yan, bu düz.
Evet. Evet, şimdi gel oynuyoruz o zaman.
Şöyle.
Sen mavi misin, kırmızı mısın?
Mavi.
Tamam, bana da kırmızı kalıyor o zaman. Şöyle yapalım, görünsün diye böyle tutalım. Evet, ilk taşı kim atıyor?
Ben, sen at.
Tamam, ilk taşı ben atıyorum. Attım.
Hmm, ben.
Ama bu oyunu şey kazanana ne yapıyoruz? Kaybeden ne yapıyor?
Ha, kazanan da ödül hazırlıyor.
E, sürpriz yapacak, tamam mı? Ödül sürpriz yapacak. Kaybeden kazanana. Anlaştık mı?
Tamam.
Evet, sen maviyi attın. Ben kırmızıyı devam ediyorum.
Aha.
Ne yaptın?
Aha attım sana. Çaprazladım.
Bunları ama yakın çekmemiz lazım babası görünmesi için.
Ha. Sonra çapraz.
Dur bakayım ne yaptın sen?
Ben çaprazlarım. Ben buradan ben buradan Bak.
Nasıl da kızdı? Aa, orayı bir kapatayım şöyle.
E geçerim.
Aa.
Geçerim ha, haberin olsun.
Tamam, sen at bakalım mavi pulunu.
Geçerim. Bak.
Hayır, tamam. Her şey benim için yolunda gidiyor bence. Şuraya da bir tane kırmızı atayım.
Kazanamazsın gerçek.
Evet, at bakalım sen de.
<laughs>
Sen de sıra.
Sana oyun kazandırmayacağım ki.
Hadi bakalım, görürüz canım kim kazanacak.
Aha.
Yok artık. Dur be, ne oluyor burada? Ben şuraya attım.
Aha ben çaprazladım.
Yok canım, dağılık, sevinme canım, sevinme.
Evet, çapraz, çaprazladım.
Çekil çekil, ben bir önümü görebilir miyim? Ben şuraya attım.
O zaman çaprazlarım ha. Haberin olsun.
Bilmiyorum, hadi devam et bakalım. Sende sıra.
Ne? Buraya.
Allah'ım.
Çaprazlarım ha. Haberin olsun.
İnanmıyorum.
<laughs>
Pek bir şansım kalmadı mı? Ha ha.
Ha, dur, şansın kalmadı.
Nasıl yani?
Aha, çaprazladım.
O ben onu durdurmak için şuraya kırmızıyı atarsam.
Atamaz. Ya! Uf.
Ya. <laughs> Dur bakayım, eyvah, benim şansım devam ediyor ama.
Oha.
Dur be, bende sıra.
Şimdi.
Sen ne yapıyorsun? Ama şimdi benim hiç attıklarıma bakmıyorsun Eda, ona göre bak şimdi ben ne yapacağım. Ben geliyorum, beşinci taşıma kaldım.
Ay dur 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 dur. Buraya mı?
Ne ne ne?
Şşt.
Hayır, hayır. Şuraya şimdi atıyorum ve ben kazandım.
Ya nasıl kazandın?
Görmüyor musun nasıl kazandığımı? Bakın arkadaşların eminim görüyordur. Şuradan şöyle çapraz.
Yanlış. Yanlış.
Biz şuradan bakalım, bak bir, iki, üç, dört, beş yaptım. Gördün mü?
Kız ya.
Aa, devirmeyelim lütfen. Tamam.
Bunlar devirerek toplanıyor.
<laughs> Tamam hadi. Oyunumuzun adı da zaten neydi? beş miydi? Hedef beşti. Ben hedef beşime ulaştım.
Hello beş.
Hadi tekrar ayır, ayıralım. Hadi devam ediyoruz.
Bu sefer ben bir şey diyeceğim.
bir sıfır durum. Görünmen için. Heh.
Ama bak bir şartım var oyunda.
Ne şartım varmış?
Hep, hep sen beni üç tane bozuyorsun arada ya. O yüzden ben, ben sana bir şey demek istiyorum.
Evet.
O yüzden iki tane beni bozar mısın?
Tamam, seni bozarım. <laughs> Tamam at hadi, anlamadım ama çapraz yapmanı mı engellemeyeyim?
İki tane boz. Hani, hani şöyle evet çapraz yapmamı engelleme ya.
Engellemesem sen kazanırsın ama ben de kazanmaya çalışıyorum.
Hayır ya bak işte bak iki tane beni engelleyeceksin. Ama başka engelleme.
Ha, anladım. Tamam hadi at bakalım.
Attım bile.
Tamam. Ben de şuraya attım.
Hmm.
Ben de buraya attım.
Attım.
Yok artık.
Ama iki tane iki tane atma şansım var ha bana.
Ben de şuraya attım.
Aha.
<gasps> Seni şimdi engellemem lazım. Az sıra dört oldu. Ben Eda'yı engelledim.
Aha. Benim bir şansım var ha.
Devam et bakalım ama dik dur.
Çaprazlama şansım var bak.
Var tabii şimdilik her türlü şans.
Aha. Tırıt.
Evet, her türlü şansım var.
Tırın.
Hadi devam et. Devam et.
Anlamadım.
Ay, kaçırmışım şurayı. Aa,
Burada.
beş yapma şansım var. Ben şurayı şurayı kaçırmışım kızım.
Anne.
Baban işaret şurayı işaret ediyor.
Hey böyle.
Şurayı kaçırmışım orayı.
Ha.
Şimdi oraya atarsam beş oldu. Hedef beşe ulaştı Eda.
<laughs> Ama bir bir.
Ee, evet bir biriz aynen tamam.
Evet, evet aynen. Zaten şansımız o kadar.
Ya çok başta eğlendim yalnız ya. Şuradan ne oldu?
Bak burayı unutmasaydım ben kazanamayacaktım.
beş oldu şöyle. Evet tamam.
Ya da sen burayı iki tane atsaydın buraya ve buraya kazanamayacaktım.
Evet ben şuradan engelleyeyim dedim. Şurasını unutmuşum.
Hmm.
Tamam hadi bire bir oldu.
Evet, şimdi de düzüm bitti. Düzüm bitti, iki çaprazım kaldı.
Tamam. Hadi gel bakalım şimdi.
Şimdi benim böyle ve böyle götürmek.
Tamam hadi tekrar başlıyorsun. Yenen başlıyor.
Evet, yeniden başlıyorum.
Başla bakalım.
Nasıl yapsam buraya.
Tamam şimdi ben de.
Hmm. Dur o zaman.
Yok artık. Şuraya atayım.
Ama kaybedeceksin. Dur.
Olamaz. Ben de şuraya attım.
Hıh. Tıkış.
Ne oldu?
Aha.
Şuraya atarım.
Aha, çaprazlama yolunu. Aa, çaprazlayamazsın.
Ben de şuraya attım.
Ee, ha. Ha, çaprazladım.
Şuraya attım.
Şimdi benim
Düşün ama bak bu akıl oyunu.
ne yapacağım?
<laughs> Yardım istiyor. <laughs>
Ha, buldum.
Babadan yardım yok.
<laughs> Haklısın, beni yenemeyeceğim bu sefer.
Neymiş o? Akılsızım demek. Hadi bakalım.
Aha, dur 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 dur.
<laughs> Ne oluyor tırt tırt tırt.
Aha, çaprazlayabilirim.
Ay yap da ondan sonra konuş Eda'cığım lütfen şimdi.
Bak çaprazlayabilirim.
Tamam anladım ama bu el benim bence. Canım.
Bence benim. <laughs> Canım.
Bu el benim bence canım.
<laughs> Canım bak bir, iki, üç, dört.
Aha canım sana beşinci.
<laughs> Aha, ben de buranı kapatırım.
<laughs> İyi kapat sen oramı. Şimdi göreceksin Eda.
<laughs> Göremedim.
Anne!
<laughs> Bak bak baba bak.
Ah!
Bir, iki, üç.
Bir dakika bir dakika ben şuraya bir tane atayım da ben şuraya. Şurayı şöyle bir kapatıvereyim.
Kapatamazsın ha.
Evet evet.
Çaprazlarım.
Ha tamam oyna devam et.
Hı. Buraya atayım.
Kim yenecek bakalım. Ve ben kazandım Eda.
Hayır.
O maviyi oraya atmamalıydım. Bitti.
Hayır.
bir, iki, üç, dört ve beş.
Hayır, burayı sayamazsın.
Anneciğim şurayı sayıyorum.
Düz yapıyorsun.
bir, iki, üç, dört, beş. beşte beş yaptım. Hedef beşime ulaştım. <laughs> Neyse canım iki bir durum. Üzülme.
Ya ama ona olan kazanır.
Hadi. Bu son elimiz.
Hayır.
Kaç el daha oynayacağız? Kırmızı pullarımı ver. Kaç el daha oynayacağız?
On, em, em, üç el daha.
Hadi devam ediyoruz. iki bir durum.
Yenen kazanıyordu. Ben başlıyorum. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika ben başlıyorum. Yenen kazan başlıyordu.
Ha.
Ben de sıra atıyorum. Şuradan başladım. Yok artık. Hmm. Hmm. Attım. Yok artık.
Buraya mı?
Aa, ne oluyoruz be?
Ya!
At bakalım. Sen de Eda'cığım. E, göremiyorum. Göremiyorum.
Ama şimdi nasıl yapayım? Aklıma bir fikir geldi.
Ney?
Ay. Abo.
Bak düşünerek oynaman lazım. Planlı bir şekilde.
Bak şimdi bak planladım. Tamam bak ben buraya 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 atarsam kazanırım. Bir de buraya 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 ve buraya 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 ve buraya.
Ama onları bana söylemeyeceksin. Aklında düşüneceksin kızım. Ben biliyorsun rakibinim.
Ha. Ha.
Devam et.
Buraya. Ay düştü.
Tamam neyse şuradan yeni al.
Ay neyse. Ay.
Planlama yapacaksın sen aklında, tamam mı? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şuraya atayım şunu.
Ama yaparım. <laughs>
Olamaz, önümü kapattı. Ay ben bu el nasıl yapacağım ya?
Ay anne. Annem kazanamayacak arkadaşlar.
Aa, kazanamayacak gibi duruyorum. Evet, devam ediyoruz.
Aha.
Ne oldu?
Şimdi buraya mı?
Yardım almak yok ama lütfen. Hayır ya.
Yanlış mı?
Hayır. Geri alamazsın.
Geri alma da var.
Geri alamazsın Eda'cığım. Aa, ben de buraya attım.
Kazanamazsın ki.
Tamam oyna. Ben de bakıyorum buradan. Oyna bakalım. <laughs> Yok artık. Nereye atmanı söyledi. Aa. Hmm.
Aha dur, param düştü.
Bunu attım ben de. Ay düşüyor sandım. Eda ne yapıyorsun?
Param düştü param.
Ay ödüm koptu Eda, ne yaptın kızım? Hadi gel oyuna geri. Eyvah, Eda'dan önce benim yapmam lazım. Oyna Eda.
Hmm.
Ya sen kime bakıp yardım alıyorsun ama oynamıyorum ama.
Hı, hı.
Oynamıyorum ama. Hayır, hayır, hayır. Ya imdat. Eda mı kazanacak?
Aha, aha,
Eda mı kazanacak? Hayır. Ve ben bitirdim. Oraya atmak hata oldu Eda'cığım. Baban seni yaktı Eda'cığım.
Baba niye biliyorum?
İyi bak. bir, iki, üç, dört, beş hatta altı oldu.
Aa, altı yandın.
<laughs> Ay yanmadım kızım.
Yandın. Beşi geçmek yok.
Hayır, hayır. <laughs>
Ha, beşi geçmek yok.
Anneciğim, hayır öyle denk geldi. Yani ben hedef beşime ulaştım.
Hayır, ulaşamadın.
Anneciğim yaptım Eda'cığım, çok bağırmadan.
Anne.
Eda
Yanlış. Beşi geçmemen gerekiyor.
bağırmıyorsun. Eda kriz geçiriyor. <laughs> Üçte bir. <laughs> Üçte bir. Baban yaktı seni Eda'cığım. Evet ben kazandım.
Hayır.
Bana ne sürpriz yapacaksın? Bağırmadan çok.
Hayır, üç tur oynayacağız dedim.
Tamam üç tur oynayacağız. Hadi bir şans daha veriyorum Eda'ya. <laughs> Evet görüldüğü üzere benim yüzüm gülüyor. Eda ağlıyor. Niye? Çünkü annesi kazanıyor. <laughs> Ben önde olduğum için Eda çok fena durumda şu anda. Ama tamam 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 hadi bakalım, belki bu el sen alırsın. Hadi bakalım başlıyoruz.
Kim kazanmış?
Yenen ben kazanmıştım en son.
Ha, hatırladım.
Hatırladın mı? İyi bari. Hadi başladık. <laughs> Evet sen gene babandan yardım mı alıyorsun? Hadi bakalım. İnşallah bu sefer yakmaz baban seni. Bir dakika. Ben de şuraya atayım.
<laughs>
Ne oluyor? Ne oluyor? Bu gidişe dur dememiz lazım. Aa, yok artık. Yok artık. <coughs> Ne yapıyorsunuz be? Aa, yok artık. Attım şuraya, beş yapamazsın.
Ya.
Niye benim şeyimi engelliyorsun sen?
Ben seni engelledim.
Eh, hadi bakalım. At bakalım. Hayır ama hep benim önümü kapatıyorsun.
Ha ha ha.
Bu sefer hep benim önümü kapatıyorsun Eda. Hayır. Ben nereden yapacağım ya? Ama yardım alıyorsun Eda.
Ben daha küçüğüm.
Tamam, sen daha küçüksün, <laughs> anladık. Ha, oyna bakalım. At Eda'cığım. Ne yaptın bu ya? Değil mi? Evet Eda'cığım, oyna bakalım.
Bir dakika.
Hayır, daha dört o.
Bak sakın sakın sen buraya atmasaydın kazanıyordum.
Evet hadi devam et şimdi, atmışım ama ne yapalım. Oyna bakalım. Bakayım ne oluyoruz be? Ee, şuraya atayım. Aynı anda iki tane atamazsın, hop. Yok artık, şuraya attım. Hadi seri oynayalım. Devam. Hayır, hayır. Ne oluyor? Beş mi oluyor? Ben şuradan beşlerim herhalde diye düşünüyorum.
Aa, beşleyemezsin. Buradan buraya beşleyemezsin.
Aa!
Ama neyse buramız var.
<laughs> Oyna bakalım.
Tıkşıt.
Hayır! Ne yaptın? Ne yaptın?
Tıkşıt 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 tıkışık.
Tamam. <laughs>
Ay ay ay. Nereye düştü?
Tamam neyse, şuradan devam et. Ya çok yavaş oynuyorsun Eda.
Aa, mavim elinde.
Ay pardon. <laughs> Hadi. At anneciğim. Eda'cığım atar mısın lütfen? Oyna.
Sen burayı yenersen kötü olur.
Tamam oyna, ne yapalım? At bakalım.
Bitti. Geçmiş olsun.
Bitmedi.
Niye oraya attırdım babası? bir, iki, üç, dört, beş. Baba gene yaktı seni Eda'cığım. Beşledim. Maalesef oyunu ben kazandım. Eda sinirlenmeden arkadaşlar görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. <laughs> Görüşürüz çocuklar. <laughs>